Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba. Bugün güçlü kadın karakterlerin e, başrolde olduğu K-dramalardan bahsedeceğim. Kore dizilerinden bahsedeceğim. Çok fazla Kore dizisi izliyorsanız genellikle kadın başrolleri böyle çok tatlı, çok sevimli, hiçbir şeyin farkında olmayan, genelde bir e, erkeğin koruması altında olan karakter tiplerinde oluyor. E, son zamanlarda özellikle kadın başrollerin daha aktif ve daha güçlü, daha çılgın olduğu dramaları daha çok sevmeye başladım. Bunların birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Muhtemelen birçok kişinin izlediği Hotel del Luna. Bu e, dizinin konusu şöyle. Bir tane otel var. Bu otele de sadece ölen insanların ruhları gidebiliyor. Yani bu otel şöyle bir otel aslında. Ee, insanlar dünyadan cennete gidecekleri zaman, yani gitmeden önce daha doğrusu o otelde konaklıyorlar. Bu otelin sahibini canlandıran başrol karakterimiz ise Chang Mong-wol. Chang Mong-wol'ün gerçek adı Ayu. Ve o kadar ya aslında Ayu'nun izlediğim en kendini böyle ifade edebildiği, en çok rolünün hakkını verdiği dizisi galiba Hotel del Luna. Çünkü gerçekten çok iyi oynamış ve karakterini böyle yansıtmış. O kadar güzel oynamış ki kıyafetleri, makyajı, tarzı, konuşması, jest, mimiği her şeyi mükemmeldi. Başrol erkek oyuncumuz Koo Chan-sung. Gerçek adı da Yo Jin-ho. Bu başrolümüzde Koo Chan-sung da aslında çok sempatik ve e, şeyden, Chang Mo-wol'den çok korkan bir insan aslında. Başrol kadın oyuncumuzdan aşırı korkuyor. Çünkü kendi bunların daha önceden aralarında bir anlaşma var. Babasından dolayı olan bir anlaşma. Ve dizi bu şekilde ilerliyor. Konusundan çok fazla bahsetmek istemiyorum spoiler'a girmek, girmemek için ama aşırı güzel ve çok eğlenceli bir dizi. Özellikle böyle Ayu'nun o e, daha agresif, daha sert, böyle daha cesur hallerini görmek istiyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Bir sonraki dizimiz ise iki bin yirmi yapımı Itaewon Class. Aslında bu ilk çıktığında baya baya konuşulan bir dizi oldu. Buradaki kadın başrole gerçekten bayıldım yani. Hatta aşık oldum bile denebilir. O kadar iyi oynamış gerçekten. Kadın başrolümüzün dizideki adı Choi So. Gerçek adı da Kim Dami. Bunun aslında bu Kim Dami'nin daha önce bir tane daha The Witcher diye bir filmini izlemiştim. Cadı filmin adı Türkçesi. O kadar güzeldi ki orada psikopat bir kadınla oynuyordu. Burada da gerçekten onun etkilerini görüyorsunuz Itaewon Class'ı izlediğinizde. Aşırı cesur bir kız ve istediği her şeyi yapabilecek özgüvene sahip ve gerçekten de her istediğini yapabiliyor ve bunun için önüne kim gelirse onu bir şekilde e, saf dışı bırakabiliyor. Başrol erkek oyuncumuz da herkesin çok severek takip ettiği Park Sae-ro-yi dizideki adı. Gerçek adı ise Park Seo-joon. Bu dizinin konusu ise Park Sae-ro-yi karakterimiz, başrol erkek oyuncumuz, hiçbir haksızlığa e, göz yumamayan, onları kesinlikle hani haksızlığa uğrayan insanları savunan ve e, sürekli hakkını arayan bir karakter.
Bu yüzden de okulda bazı işte bir haksızlığa yine karşı geldiği için bir sorun çıkıyor. Ve bu sorundan dolayı okuldan atılıyor. Sonra babası bir vurkaç olayına kurban gidiyor ve süreç bu şekilde başlıyor ve bunun intikam olayını anlatıyor aslında. Ve aşırı etkileyici ve insanı izleyince gerçekten gaza getiren bir dizi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Daha fazla spoiler'e girmemek için devamını anlatmayacağım ama mutlaka izleyin izlemediyseniz. Bir sonraki dizimiz ise Angel Last Mission Love. Bu dizide o kadar tatlı ki izlediğinizde böyle bütün duyguları yaşatan ve O S T'ları acayip güzel olan bir dizi. Başrol oyun, oyuncumuzun dizideki adı Leonso. Gerçek adı da Shin Hae-sun. Shin Hae-sun'u ilk defa bir dizide başrol olarak görüyorum benim şu ana kadar izlediğim dizilerde. Genelde hep yan, yan roldeki e, kadın oyunculardan biri oluyordu. Ama burada o kadar başrolün hakkını vermiş ki gerçekten izlediğinizde ya o kadar mesela sinirlendiğinde çok güzel ifade ediyor kendini, ağladığında çok güzel ifade ediyor. Bütün duyguları çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Ve aradaki e, erkek başrolümüz de Kim Dan dizideki adı. E, gerçek adı da Infinitive'deki L, L oynuyor ve aşırı sempatik bir karakter. Zaten L'in dizilerini izlediyseniz çok sempatik oynuyor ve oyunculuğu çok tatlı. İkisinin uyumu gerçekten mükemmel ve O S T'ları da gerçekten çok güzel bir dizi. Dizinin konusuna gelecek olursak Kim Dan dizide bir meleği canlandırıyor. Son görevini tamamladıktan sonra cennete gidecek artık. Dünyadan ayrılacak ve son görev için de e, Leonsu'yu birine aşık etmesi gerekiyor. Ve olaylar bu şekilde gelişiyor. O kadar eğlenceli, o kadar güzel, bütün gerçekten bütün duyguları yaşatabilecek bir dizi. Çok sevdiğim diziler arasında. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin bu diziyi de. Bir sonraki dizimiz ise It's Okay to Not Be Okay. Bu dizi de daha yeni final yapmış dizilerden bir tanesi. Ben de final yapınca hepsini tek bir seferde izledim birkaç gün içinde. Bu dizimizin başrol kadın oyuncusu Ko Min-young dizideki adı. Gerçek adı ise Seo Ye-ji. Ko Min-young yani o kadar çılgın bir karakter ki böyle izlerken ya bir insan daha ne kadar deli, daha ne kadar böyle manyak bir şey olabilir diye izliyorsunuz şaşkınlıklar içerisinde ve aşırı güzel oynamış gerçekten. Ben Ko Min-young'u da ilk defa bir dizide başrol olarak gördüm ve aşırı sempatik geldi bana. Ve izlerken dedim ki işte böyle kadınlara ihtiyacımız var falan dedim. Gerçekten çok eğlendim izlerken. Başrol erkek oyuncumuzun dizideki adı ise Moon Kang-tae. Gerçek adı ise Kim So-hyun. Kim So-hyun'u zaten sevmeyen, yani K-drama izleyip de sevmeyen bir insan yoktur herhalde. Aşırı güzel, aşırı iyi bir oyunculuğu var. Ve ikisinin böyle kimyası, birleşimi, böyle sahneleri o kadar tatlıydı ki. Ko Min-young Moon Kang-tae'ye söylediği bir Sarene sahnesi viral oldu zaten Instagram'da. Mutlaka diziyi izlemeseniz bile mutlaka denk gelmişsinizdir o sahneye. Dizi şöyle aslında, dizi birazcık psikolojik bir drama. Başrol erkek oyuncumuzun abisi otizmli.
Ve e, onların arasındaki abi kardeş ilişkisini görüyorsunuz. Fedakarlıkları görüyorsunuz. Başrol kadın oyuncumuz zaten çılgın ve ailesinde birçok problem yaşamış yalnız bir karakter. İki zıt karakterin birleşiminden oluşan eğlence de çok keyifli oluyor. Spoiler vermeden anlatmak gerekirse dizi bu şekilde ilerliyor ve yine aşırı eğlenceli ve aşırı aynı zamanda hem gülüp hem ağlayabileceğiniz bir dizi. Ve ben çok keyif aldım izlerken. Bunu da kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki dizimiz ise bu da iki bin yirmi yapımı The King Eternal Monarch. Burada da zaten herkesin, bütün K-drama izleyenlerin en az bir kez de olsa dizisini izlediği Lee Min-ho oynuyor. Lee Min-ho'nun buradaki, e, Lee Min-ho'nun dizideki karakterinin adı Lee Gon. Paralel evrendeki bir kralı canlandırıyor. Başrol kadın oyuncumuzun dizideki ismi ise Jung Tae-eul. Gerçek hayattaki ismi ise Kim Go-eun. Bu kadın başrolümüz gerçekten hani kendini çok iyi ifade eden, aynı zamanda çok cesur bir karakter. Çünkü karşısında oynadığı partneri bir kral, paralel evrendeki bir kral aslında ve onun kral olup olmadığını umursamayan, tamamıyla özgürce istediği davranışları yapan çok e, güçlü bir karakter. Ve ben bu ikisinin kimyasını da çok beğendim. Dizinin konusu ise paralel evrendeki iki insanın aşk hikayesini anlatıyor ama e, olay tam olarak bu paralel evrenlerin nasıl oluştuğuna falan dayanan bir e, şey var. Başrol erkek oyuncumuz Lee Gon, babası bir cinayete kurban gidiyor ve buna e, tanıklık ediyor bu aynı zamanda. Ve bununla başlayan olay örgülerini anlatıyor. Bu diziyi izlerken en çok dikkatimi çeken şey ise çekim açılarıydı. Genelde senaryolarda, filmlerde bu çok oluyor. E, final sahnesini filmin başında verip o süreci anlat- anlatıyorlar. Bu dizide ise hemen hemen her bölümde dizinin, yani o bölümün final sahnesini başında verip o süreci anlatıyorlar ve ilk defa böyle bir dizi izledim. Genelde hani birkaç bölüm belki yapılabilir ya da bütün dizinin en başında finalinin bir kısmı gösterilip dizi o şekilde devam edebilir ama her bölümde bu yapılması benim çok dikkatimi çekti açıkçası. Ve çok keyif aldığım bir diziydi. Kesinlikle izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Son tavsiye edeceğim dizi ise It's Okay That's Love. Bu da psikolojik bir drama. Dizideki başrol kadın oyuncumuzun adı Choi Soo. Gerçek hayattaki adı da Gong Hyo-jin. Zaten Gong Hyo-jin'in herhangi bir dramasını izlediyseniz gerçekten çok iyi oyunculuğu olan bir kadın oyuncu. Burada da yine kendini çok iyi ifade etmiş, çok güçlü bir karakter. Erkek başrol oyuncumuzun dizideki adı ise Chang Jae-yeol. Chang Jae-yeol'un gerçek adı Choi In-sung. Chang Jae-yeol'de biraz izlediğinizde bir Casanova-vari tipi var. Ama aslında birini sevdiğinde ona çok da değer veren, onun isteklerini göz önünde bulunduran bir karakteri oynuyor.
Chiasu ise gerçekten çok güçlü bir karakter. Burada da bir psikiyatri canlandırıyor. Bu dizi şöyle bir dizi. Aynı ev içinde iki psikiyatri, bir tane e, psikolojik rahatsızlığı olan insan yaşıyor. Yani üç insan yaşıyor. Psikiyatri, yani başroldeki oyuncumuz Chiasu, psikiyatri kadın kadın oyuncumuz. İki tane de bir psikolog erkek, bir de e, psikolojik rahatsızlığı olan bir erkek oyuncumuz var. Bunların üçü aynı evde yaşıyorlar ve birbirlerine kesinlikle saygı duyup e, tamamıyla demokratik ortamlarda çok eğlenceli bir ev ortamı düşünün. Bu ev ortamına dördüncü bir ev arkadaşı olarak Chang Jeol, yani yazar, yazar başrolümüz geliyor. Ve bunların arasındaki ilişkileri, Chang Jeol ve Chiasu'nun arasındaki romantizmi izliyorsunuz. Bu da şiddetle tavsiye edebileceğim, O S'larının çok güzel olduğu bir diğer dizi. Bu videomda güçlü kadın başrol oyuncularının yer aldığı K-dramalardan, Kore dizilerinden bahsettim. Bunlar benim en çok sevdiklerimdi ama eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Annyeong!